Beyza'nın gerçek yüzünü gördükten sonra onunla ilgili kararını vermek zorunda kalacak. Ancak Beyza beklenmedik bir hamleyle Cihan'ı şaşırtacak ve ona olan duygularını değiştirecek. Bu durum Hançer ve Cihan arasındaki ilişkiyi daha da güçlendirecek. Beyza'nın ayrılmasıyla birlikte Mukadder'in kötü niyetleri de açığa çıkacak. Cihan, annesinin yaptıklarına karşı koymak için harekete geçecek ve onu cezalandırarak ailesini koruyacak. Öte yandan Sinem için mutlu bir son gözükecek çünkü hayatına giren yeni bir adamla umut dolu bir gelecek kuracak. Ancak Mukadder'in engellemeleriyle karşılaşacak ve bu mutluluğu korumak için savaşmak zorunda kalacak. Sonunda aşk ve iyilik kazanacak. Sezon finalinin yedi Temmuz Pazar günü olması planlanıyor ancak son dakika değişikliklerine hazır olunmalı. Hançer ile Cihan'ın bir araya gelmesini isteyenlerin yorumlarını bekliyoruz. Bu bölümde de sona erdiğimiz için daha fazla video için abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz.